Bölüm 25. Emaneti yerine getirmek. Gerçekten Allah size emanetleri ehil olanlara vermenizi emreder. 4 Nisa 58. Gerçek şu ki biz emaneti, farzları yani namazı, orucu vesaireyi göklere, yere ve dağlara teklif ettik. Ama sorumluluğundan korktukları için onu yüklenmekten çekindiler. Sorumluluktan kaçtılar. O emaneti insan üstlendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. 33 Ahzab 72. Hadis 201. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler. Söz verince sözünden cayar, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Müslim'in değişik bir rivayetinde oruç tutsa, namaz kılsa ve kendini mü'min zannetse bile buyurulmuştur. Hadis 202. Huzeyfe İbn'il Yaman, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize emanete dair iki olayı haber verdi. Bunlardan birini gördüm, diğerini de bekliyorum. Rasulullah bize şunları söyledi. Emanet insan kalplerinin derinliklerine kök salıp yerleşti. Sonra Kur'an indi. Bu sayede insanlar Kur'an'dan ve sünnetten diğer bilgilerle beraber emaneti de öğrendiler. Sonra Rasulullah emanetin kalkacağını haber verdi ve şöyle dedi: İnsan bir kere uyur ve kalbinden emanet çekilip alınır. Ondan belli belirsiz bir iz kalır. Sonra yine bir uyku uyur, yine kalbinden emanet şuuru ve inancı tekrar alınır.
Bunun izi de ayak üzerinde yuvarlanan kordan meydana gelen kabarcık gibi şişkin olarak görülür. Ama içi boştur buyurdu. Sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem eline çakıl taşı alıp onları ayağında yuvarladı ve sözlerine şöyle devam etti. Bundan sonra insanlar o hale gelirler ki alışveriş yaparlar fakat hiçbirinin emaneti yerine getirme niyeti yok. Hatta şöyle denilir: Filan oğulları arasında güvenilir bir adam varmış. Yine bir başka kimse hakkında da ne kadar cesur adam, ne efendi kimse, ne akıllı insan denilir de onun kalbinde hardal tanesi kadar bile iman yoktur. Hadisi rivayet eden Huzeyfe diyor ki, öyle zamanlar geçirdim ki kiminle alışveriş edeyim diye düşünmezdim. Çünkü alışveriş ettiğim Müslümansa hakkımı ödemeye onun dini sevk ederdi. Eğer Hristiyan ve Yahudi ise onların valisi veya hakimi hakkımı vermeye onu sevk ederdi. Bugün ise filan ve falan kimselerden başkasıyla alışveriş edemez oldum. Hadis 203. Huzeyfe ve Ebu Hureyre'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah tüm insanları kıyamet günü bir araya toplar. Mü'minler kabirlerinden ayağa kalkarlar ve cennet kendilerine yaklaştırılır. Adem aleyhisselama gelirler ve derler ki: Ey babamız, bizim için cennetin kapısının açılmasını iste. Adem der ki: Sizi cennetten çıkaran babanızın hatasından başka bir şey değil ki. Ben bu işin ehli değilim. Siz Allah'ın dostu olan oğlum İbrahim'e gidiniz. Derhal İbrahim aleyhisselama giderler. İbrahim de ben buna ehil değilim. Ben bu işin çok ötesinde bir dost oldum. Siz vasıtasız olarak Allah'ın kendisiyle konuştuğu Musa'ya gidiniz. Hemen Musa'ya giderler. Musa da ben bu işin ehli değilim. Siz Allah'ın kelimesi ve ruhu olan İsa'ya gidiniz der.
İsa aleyhisselama geldiklerinde ben bu işin ehli değilim der. Sonunda Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelirler. O da hemen ayağa kalkar, kendisine şefaat için izin verilir. Nihayet emanet ve sıla-i rahim, akrabalık ve Müslümanların birbirleriyle bağlantıları gönderilir. Sırat köprüsünün sağında ve solunda dururlar. Yani emanete riayet ve sıla-i rahme riayet dinimizin önem verdiği ahlaki prensiplerden ikisidir. Sırattan geçişte bunlara riayet edenler için birer ölçü olacaktır. Sonra sizin ilk grubunuz sırattan şimşek gibi geçer. Ben anam babam feda olsun, şimşek gibi geçmek nedir dedim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şimşeği görmediniz mi? Göz açıp yumacak kadar kısa bir zamanda geçip kaybolur. Sonrakiler rüzgar gibi, sonra kuşlar, sonra koşucular gibi geçerler. Onları amelleri böyle süratli geçirir. Peygamberiniz sırat üzerinde durup Rabbim selamete çıkar, Rabbim selamete çıkar diye dua eder. Sonunda kulların amelleri onları sırattan geçiremez olur. Nihayet öyle adamlar gelir ki yürümeye gücü yetmez de emekleyerek gelir. Sıratın iki tarafında takılmış bazı çengeller vardır ki bunların vazifeleri emredildikleri kimseleri yakalamaktır. Bundan dolayı kimileri yaralanmış vaziyette kurtulur, kimileri de cehenneme yuvarlanır. Ebu Hureyre'nin nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki cehennemin dibi 70 yıllık mesafe kadar derindir. Hadis 204. Ebu Hubeyb Abdullah İbni Zübeyr, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Cemel vak'ası gününde muharebe durunca babam Zübeyir beni çağırdı. Ben de yanına gidip durdum. Dedi ki: Ey oğulcuğum, bugün öldürülenler ya zalim veya mazlumdur. Bana gelince bugün mazlum olarak öldürüleceğimi zannediyorum.
En büyük düşüncelerimden birisi borçlarımdır. Borçlarımız malımızdan geriye bir şey bırakacak mı? Ne dersin? Dedi. Ve devam etti. Ey oğulcuğum, malımı sat, borcumu öde. Malının üçte birini vasiyet etti. Bunun da üçte birini onun çocuklarına, yani Abdullah'ın çocukları olan torunlarına malın üçte birinin üçte birini vasiyet etti, verilmesini istedi ve dedi ki: Borçlar ödendikten sonra malımızdan bir şey kalırsa üçte biri senin oğullarına aittir, dedi. Hişam şöyle diyor: Abdullah'ın çocukları Zübeyr'in Hubeyb ve Abbab gibi bazı çocuklarının yaşıtı idiler. O gün için onun 9 oğluyla 9 kızı bulunuyordu. Abdullah der ki, borcunu bana vasiyet edip duruyor ve ey oğulcuğum, şayet borcumdan bir kısmını ödemekten aciz kalırsan Mevlam'dan yardım dile diyordu. Allah'a yemin olsun ki ben ne demek istediğini tam anlayamadım ve babacığım, Mevlan kim dedim. O da Mevlam Allah'tır dedi. Allah'a yemin ederim ki onun borcunu ödemede sıkıntıya düştükçe ey Zübeyr'in Mevlası, onun borcunu ödemekte kolaylık ihsan et diye dua ederdim de o da ödemede kolaylık verirdi. Abdullah İbni Zübeyr şöyle diyor: Zübeyr öldürülürken altın ve gümüş bırakmadı. Sadece bir bölümü Gabe denilen yerde arazi bırakmıştı. Medine'de 11 ev, Basra'da 2 ev, Küfe ve Mısır'da da birer ev bıraktı. Abdullah demiştir ki, babamın üzerindeki borç şu suretle meydana gelmişti. Bir kimse ona bir şey emanet bırakmak istediğinde Zübeyr ona, hayır, emanet olarak değil, borç olarak bırak. Ben onun kaybolmasından korkarım derdi. Zübeyr hayatı boyunca ne bir valilik, ne de haraç toplama memurluğu, ne de başka bir idari görevde bulunmadı. Sadece Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle veya Ebu Bekir, Ömer ve Osman'la Allah onlardan razı olsun birlikte cihada iştirak etmişti. Abdullah diyor ki, babamın üzerindeki borçları hesapladım. 2.200.000 dinar olarak buldum. Hakim İbni Hişam'la karşılaştım.
Ey yeğenim, kardeşimin borcu ne kadardır diye sordu. Ben tamamını söylemedim. 100.000 dinar dedim. Bunun üzerine hakim, vallahi malının bunu karşılayabileceğini sanmıyorum dedi. Eğer 2.200.000 dinar ise ne dersin dedim. Buna gücünüzün yeteceğini sanmıyorum. Eğer sıkıntıya düşerseniz benden yardım isteyin dedi. Abdullah diyor ki, Zübeyr, Gabe mevkiindeki araziyi 170 bine satın almıştı. Abdullah orayı 1.600.000'e sattı ve kimin Zübeyir'de alacağı varsa Gabe'de bize gelsin diye ilan etti. Bunun üzerine Abdullah İbni Cafer 400.000 dinar alacağı olduğunu bildirerek isterseniz bu borcu size bağışlayayım diyerek müracaat etti. Abdullah da hayır dedi. Bunun üzerine Abdullah İbni Cafer şayet borcunuzdan bir bölümünü geri bırakmak isterseniz benimkini geri bırakabilirsiniz dedi. Abdullah hayır, bunu da istemiyoruz deyince Abdullah İbni Cafer o halde bana araziden bir parça ayırın dedi. Abdullah İbni Zübeyir de şuradan buraya kadar senin olsun dedi. Abdullah kalan araziden bir bölümünü de sattı. Babası Zübeyr'in kalan borçlarını ödeyip bitirdi. Araziden 4,5 hissede arttı. Abdullah kalkıp Muaviye'nin huzuruna gitti. Orada Amr İbni Osman, Münzir İbni Zübeyr ve İbni Zema da vardı. Muaviye Abdullah İbni Zübeyr'e Gabe'ye ne kadar değer biçildi diye sordu. Abdullah her hisse için 100.000 dinar dedi. Muaviye bunlardan ne kadarı kaldı dedi. 4,5 hisse dedi Abdullah. Bunun üzerine Münzir İbni Zübeyr ben ondan bir hisseyi 100.000 dinara aldım dedi. Amr İbni Osman da bir sehimini de ben 100.000 dinara aldım dedi. İbn Zema da bir sehimini de ben 100.000 dinara aldım dedi. Muaviye geriye ne kaldı diye sordu. Abdullah İbni Zübeyr 1,5 hisse dedi. Muaviye kalan 1,5 hisseyi de ben 150.000'e satın aldım dedi. Abdullah İbni Zübeyr dedi ki, Abdullah İbni Cafer Muaviye'ye Gabe'deki hissesini 600.000'e sattı.
Abdullah İbni Zübeyr babasının borçlarını ödeyip bitirince Zübeyr'in varisleri mirasımızı aramızda taksim et dediler. Abdullah, Allah'a yemin ederim ki 4 sene süreyle hac mevsiminde kimin Zübeyr'de alacağı varsa bize gelsin ödeyelim diye ilan etmedikçe Zübeyr'in mirasını paylaştırmayacağım dedi. 4 sene geçince mirası taksim etti ve babası Zübeyr'in vasiyeti olan üçte birini dağıttı. Zübeyr'in 4 karısı vardı. Onlardan her birine 1.200.000 dinar hisse düştü. Buna göre Zübeyr'in tüm serveti 50.200.000 dinara varmaktaydı.